Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve tüm aziz şehitlerimizin huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyoruz.
Bugün bu salonda Eskişehir'inden Çorum'una, Kocaeli'sinden İstanbul'una, Türkiye'nin on iki farklı ilinden gelen yüz seksen altı firmamızla beraberiz. Sanıyorum ki Covid döneminden sonra ülkemizde gerçekleştirilen en büyük B iki B etkinliği bugün bu salonda olacak. altı yüz kırk beş üyesi olan Saha İstanbul'un üçte birinin bugün bu salonda bizlerle beraber olması işbirliğimiz adına bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Gün boyunca otuz beş masada yedi yüzü aşkın görüşme yapacağız. Salonda şu anda otuz beş masada yüzden fazla ASELSAN personelimiz sizlere eşlik ediyorlar. Arkadaşlarımızın tamamı kendi alanının uzmanlarıdır. ASELSAN sektör temsilcilerimizden ve tedarik ekibimizden oluşan arkadaşlarımıza yapacakları çalışmalarından ve bugün için gösterecekleri özveriden dolayı şimdiden teşekkürlerimi arz ediyorum. Kıymetli misafirler, ASELSAN Türkiye'nin en büyük değeri, dünyanın en büyük kırk sekizinci savunma sanayi şirketi. Aselsan'ı bu noktaya taşıyabilmiş olarak olmak hem ülkemiz açısından hem de bizler açısından gerçekten çok büyük bir gurur kaynağı. Ama daha gidecek çok yolumuz var. Ülkemiz açısından çok büyük hedeflerimiz ve hayallerimiz var. O yüzden Aselsan'ımızın sloganı milletin hayali, Türkiye'nin Aselsan'ı. Bu hayale koşabilmek adına Sayın Başkanımızın liderliğinde son üç yılda önceki kazanımlarımızın üzerine yenilerini ilave ederek yola devam ediyoruz. Hem ciromuzu hem de çalışmakta olduğumuz tedarikçi sayılarımızı artırıyoruz. ASELSAN bundan üç yıl öncesinde bir nokta dört milyar dolar ciro yapan bir şirketken geçtiğimiz yılı iki nokta üç milyar dolar ciroyla kapattı. İnşallah üç milyar dolarları da çok yakın zamanda görmeyi Rabbim bizlere nasip eder.
Saha İstanbul gerek e, hacim itibariyle, yani e, üye sayısı itibariyle, gerek hitap ettiği coğrafyalar itibariyle, gerekse ilgilendiği konular itibariyle sürekli gelişen, büyüyen ve e, değişik fonksiyonlarla savunma sanayimize değer katan bir e, kurum olarak bu fonksiyonlarından sadece birisi olan firmalarımıza iş geliştirme ve firmalarımızın e, savunma sanayi süreçlerinde daha fazla yer almasını sağlamak üzere bu B iki B etkinliğini Talep ettik Aselsan'dan ve e, sağ olsun Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız ve e, tedarikten, yani Tedarik Zinciri Genel Müdür Yardımcımız çok hızlı reaksiyon gösterdiler ve burada bugün bizlere e, bu müstesna ortamı hazırladılar ve e, biraz önce Nuh Bey'in belirttiği gibi otuz beş değişik masada sizlere her konunun uzmanını sizin karşınıza çıkarmak suretiyle bir seferde bütün firmaların Aselsan'a dair görüşebilecekleri bütün herkesi e, sizlerin e, görüşmesine hazır ve nazır hale getirdiler. Bunun için en kalbi şükranlarımızı hem sizler adına hem saha adına en kalbi şükranlarımızı sunuyorum. Ben hazır bu şekilde bir araya gelmişken sahaya ilişkin bir iki not paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, malumunuz bizim iletişimi sağlamakta kullandığımız mobil iletişimimiz var, saha app'imiz var. Bu saha app'i çok etkin kullanmanızı talep ediyoruz. Saha app'te biz normal günlük e, haberlerimizi paylaştığımız gibi ihale duyurularını paylaşıyoruz, proje e, ilanlarını paylaşıyoruz ve diğer türlü gerek eğitim anlamında olsun, gerek etkinlik anlamında olsun her türlü etkinliğimizi bu saha mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz. Sahadan daha fazla istifade edebilmek için bu e, saha mobil uygulamayı daha sık, daha etkin kullanmanızı, buralarda en ufak bir hani e, ne bileyim işte şifre yenileme vesaire ihtiyaçları olduğunda süratle bizimle temasa geçmenizi rica ediyoruz. Bir diğer konu, yirmi yedi Eylül'de Saha M B A programını tekrar başlatıyoruz. Yani yeni dönem şeyi yirmi yedi Eylül'de başlatıyoruz. Saha M B A programı bizim mühendis patronlarımız, patron çocukları ve kurumsal firmalardaki üst düzey yöneticilere özel kurguladığımız ve dünyanın en prestijli programlarına denk olarak kurgulanan bu yeni programda da Harvard Üniversitesi'nin kullandığı simülasyon sistemlerini, profesyonel mentörlük sistemlerini ve yine Harvard'ın kullandığı case study'leri birebir kullanıldığı ve bir önceki programa göre yüz saate yakın daha kapsamı genişletilmiş, çok daha iddialı bir program başlıyor olacak ve burada hedefimiz iki bin yirmi altıda dünyanın en prestijli on programından biri haline gelmesi ve e, bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Onun için özellikle e, bu anlamda, yani işi üretim olan insanların yönetim alanında da kendilerini geliştirmeleri için çok önemli bir fırsat sunuyoruz. Bunu değerlendirmenizi e, üyelerimizden rica ediyoruz.
Bir diğer konu Saha Expo. Şimdi e, malumunuz pandemi nedeniyle Saha e, Expo'yu ertelemek zorunda kalınca sadece sanal tarafını yapmıştık. Sanal tarafını TÜBİTAK, e, düzeltiyorum, ASELSAN iştiraki Bites firmamızla yapmış idik ve o yönüyle de dünyada bir ilkti. E, üç D Savunma Sanayi Fuarı olarak dünyada bir ilkti ve bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi Kasım'da hem fiziki tarafını hem de sanal tarafını aynı anda gerçekleştiriyor olacağız. Bu Kasım'daki gerçekleştireceğimiz fuar bir önceki fuarın beş katı büyüklükte olacak. altı yüzün üzerinde ve yirmi beşten fazla yabancı ülkenin katılımıyla gerçekleşecek bir uluslararası savunma sanayi ihtisas fuarı. Yani sanayicinin sanayiciyle sanayi konuşacağı bir fuar olacak. Sanayi ihtisas fuarı olacak. O fuarda da O fuardan da azami şekilde faydalanmanızı öneriyoruz. Kasım'da olacağı için aşı süreçlerinin falan da tamamlanmış olabileceğini ve daha rahat bir ortamın bizi beklediğini e, tahmin ediyoruz. Öyle bir beklentimiz var. Bir diğer konu saha stüdyoyu kuruyoruz. Burada saha stüdyoda e, firmalarımızın başarı hikayelerini, projelerin başarı hikayelerini paylaşıyor olacağız. Ve e, bu şekilde hem bilinirlikleri sağlamak hem sektöre bir motivasyon getirmek, e, getirmeyi hedefliyoruz. Bir diğer konu saha girişim diye bir yapı kuruyoruz. Bu saha girişim de scale up seviyesine gelmiş. Yani T R L beş artık prototipi çıkmış projelerin yatırımlarla buluşmaları. Bu O E M tarafından yatırımlar olabilir, yatırımcılar tarafından yatırımlar olabilir. Yatırımcılarla buluşmasını sağlayarak bu anlamdaki milli yeteneklerimizi geliştirmeye dönük bir e, faaliyetinde içinde oluyor olacağız. Yine e, saha olarak MİHENK diye bir yapı kurduk. Milli Havacılık Endüstrisi Komitesi'ni kurduk. Bu e, şimdi Dünya Havacılık Otoritesi var. Bunun altında Avrupa, Asya Pasifik ve Amerika var. Biz Avrupa'ya bağlıyız e, ve Avrupa'da on iki tane ülke vardı burada. Yani kalite mutfağında olan, yani havacılıkla ilgili kalite vaaz etme yetisine sahip on iki tane ülke vardı. Biz kurduğumuz bu yapıyla on üçüncü ülke olarak Türkiye'nin oraya monte edilmesine vesile olduk ve bu süreç saha üzerinden, sahanın mihenk yapısı üzerinden devam ediyor ki burada işte e, Ulaştırma Bakanlığı, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı gibi kamu kurumlarının yanı sıra platform üreticisi e, firmalarımız var ve bu şekilde böyle bir e, açılım sağlamış olduk. Bu yönüyle de Türkiye artık kendisine kalite deklare edilen değil, kalite vaaz eden ülkelerden birisi haline gelmiş oldu. Saha İstanbul'dan daha fazla istifade etmenizi sağlamak, buradaki potansiyeli iliklerine kadar kullanmak adına sürekli bizimle iletişimde kalmanızı ve e, proaktif olmanızı, e, Ve bu şekilde bu hem kendinizi hem sektörümüzü hem ülkemizi geliştirmeye katkı sağlamanızı bekliyorum.
Bu etkinliğin düzenlenmesinde iki şapkayla mutluluk duyuyorum. Birincisi Saha İstanbul'un Yönetim Kurulu üyesi olarak, diğer taraftan da ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü olarak. Biz Saha İstanbul'daki gelişmeleri Yönetim Kurulu üyesi olarak yakından takip ediyoruz. Ama daha öncesinde de Gebze Teknik Üniversitesi Rektörlüğü yaptığım dönemde Saha İstanbul'un üyesi olan ilk üniversitelerdendi. Sahanın vizyonuna, sahanın ülkemize yapacağı katkılara inanarak İlhami Bey o günleri hatırlar. İlk üyelerden bir tanesi olarak Gebze Teknik Üniversitesi'nin üye olmasını sağlamıştık. Sonra ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü olunca da Aselsan'ın da yine saha üyesi olması gerektiğine inandığım için ilk üye olan vakıf şirketlerinden olduğunu e, biliyorum. Üye olduk. Saha İstanbul her geçen gün aktivitelerine, faaliyetlerine, çıktığı bu kutlu yoldaki başarılı çalışmalarına devam ediyor. iki bin on sekizdeki Expo'yu hatırlayacaksınızdır. Katılanlarınız mutlaka vardır aramızda. Daha sonra işte üç boyutlu sanal fuarımızı geçen sene pandemi yılında başarıyla yaptık, tamamladık. Geçen sene yapmamız gereken bir fuarımız vardı, bu seneye erteledik. İnşallah Kasım ayında hep beraber orada buluşacağımızı değerlendiriyorum. Yine başarılı bir etkinlik olacağını biliyorum. Bunun için biz yönetim kurulunda gerekli çalışmaları, gerekli değerlendirmeleri yapıyoruz. Saha Akademi'den bahsetti, Saha M B A programından bahsetti İlhan Bey. Orada da bizzat ben de ders verdim. Vermeye de devam edeceğim. Oradaki programın e, zenginleşmesi adına e, katkılarımızı sunmaya gayret gösteriyoruz. ASELSAN personelinin de oradan faydalanacak personellerimizi de yönlendiriyoruz. Geçtiğimiz sene altı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam altı personelimiz bu programlarda eğitimlerini aldı. Bizim e, bu büyüyen ve gelişen, hedefi net olan bu kümelenmenin Avrupa'nın en büyük iki kümelenmesinden bir tanesi olduğunu, Airbus sanırım birinci sırada, ikinci sırada Saha İstanbul, Türkiye'de de birinci sırada altı yüzün üzerinde üyesi e, olduğunu e, tekrar hatırlatmak istedim. Bugün işte Nuh Bey de söyledi, bu altı yüz kırk beş üyenin üçte biri yaklaşık sizler buradasınız. Aselsan'ın elli stratejik partnerinin on yedisi de Saha İstanbul üyesi firmalardan oluştuğunu memnuniyetle sizlere aktarmak isterim. Bugünkü etkinliğin de Ben bu işbirliğinin artmasına katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Daha hemen konuşmamın başında bunun sonuçlarını bizzat takip edeceğimi hem kendi tarafımızda, ASELSAN tarafında hem de Saha İstanbul tarafında mutlaka sonuçlarını irdeleyeceği, irdeleyeceğimi sizlere sözünü buradan veriyorum. Sizlerin de bugün bakın çok güzel bir ortam. Bu ortamı tabii ki güzelleştiren ve anlamlı kılan, bu pandemi şartlarına göre oluşturulan e, bu ortamda ülkemiz menfaatlerine olabilecek katkıyı ve verimliliği oluşturmak adına sizlerin de sonuna kadar e, bizlere destek olmanızı ben bekliyorum. E, ASELSAN tarafındaki arkadaşlarımızın motivasyonunun yüksek olduğunu şimdiden söyleyebilirim. İşte biraz evvel Tedarik Zinciri Yönetimi Genel Müdür Yardımcımız konuşmalarında bulundu. Biz iki bin on sekiz yılında tedarik zinciri yönetimi ile ilgili bir, bir şeylerin değişmesi gerektiğini görerek ve inanarak adım adım yaptığımız değişikliklerle işte en son bunu bir genel müdür yardımcılığı seviyesine taşıyarak uçtan uca millileşme ve yerlileşme çalışmalarına ve birlikte üretme, birlikte gelişmeye hızlı şekilde adapte olmanın adımını atmış olduk. Aslında sizler açısından ben bunu şöyle ifade etmek isterim. Bu tedarik zinciri yönetimi genel müdür yardımcılığıyla biz sizleri icraya taşımış olduk. Aselsan'ın icrasına taşımış olduk. Biz sizleri ve tedarik zincirini, e, ilişkimizi genel müdür yardımcılığı seviyesine taşımış olduk. Bunu bu anlamda okumanızı ben sizden istiyorum. Tabii ki Aselsan'ın kuruluşu e, ve e, misyonu bunun olduğunu biz çok iyi bilen bir icra kurulu olarak bunun gelişmesine, gelişmesi için elimizden gayreti verdiğimizi bir kere daha sizlere ifade etmek isterim. Millileşme ve Yerlileşme Kurulu kurduktan sonra kat ettiğimiz yolu Nuh Bey ifade etti. Broşürler oluşturduk. yedi yüzün üzerinde ürünü e, broşürleştirdik ve bunlardan dört yüz ürün millileşti. Şimdi biz aslında çıtayı ve odağımızı yükselterek daha çok kritik teknolojilerde millileşme ve yerlileşmeyi sizlerle birlikte yapmayı hedefliyoruz. Bu anlamda sizlerin bizlere vereceği desteğe, bizlere sağlayacağı katkıya, geri beslemeyi önemsediğimizi bir kere daha ben burada ifade etmek istiyorum. Aselsan'ın alım oranı bundan on yıl öncesine göre yüzde otuzlar seviyesinde yurt içindeyken şu anda yüzde yetmişler seviyesine ulaştı. Bizim beş binin üzerinde Aselsan'ın Aselsan'a fatura kesen firma olduğunu hatırlatmak isterim. Bu firmaların Çoğu yerli firmalar, çoğu KOBİ niteliğindeki firmalar. Onun için e, her büyüklükte firmanın markalaşma sürecinde bizimle beraber dünya markası olma sürecinde bizim sorumluluk sahibi olduğumuzu düşünerek hareket ettiğimizi ben size ifade etmek isterim. İşte birçok stratejik partnerimizin burada olduğunu size ifade ettim. elli stratejik partnerimizin on yedisi e, sahaya üye olan e, firmalar olduğunu söyledim. Sizler yakından biliyorsunuz ve gördünüz. Tedarikçilerimize, tedarikçilerle olan ilişkilerimize, sizlere yapılan ödemelere ve bütün süreçlerdeki e, sizleri koruyacak şekildeki aksiyonlarımızı çok iyi biliyorsunuz. Bu amaçla işte e, bugün ayrı bir hızlandırma, ayrı bir etkileşim oluşturma, daha fazla kritik teknolojilere birlikte yönelme anlamında yaptığımız bu etkinlikte sizlerin söyleyecekleri, bizlere verecekleri geri beslemeler, bizlerde oluşturacağınız farkındalıklar çok önemli. Hep beraber bir aileyiz. Büyüyerek hep beraber ülkemize katkı sağlayacağız. Biz hemen hemen her konuşmamda Aselsan'ın kat ettiği başarılar, işte dünyadaki biraz evvel Nuh Bey söyledi, ilk elli firma içine girmiş. Bunu ASELSAN tek başına yapmadı. Bunu ASELSAN sizlerle birlikte yaptı. Hep beraber başardık. Hep beraber o ilk kırk sekizin içine girdik. Ben katkılarınız için teşekkür ediyorum. Gidecek çok yolumuz, yapacak çok işimiz var. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun.
Şu anda sahneye bir tabak geliyor efendim ama herhangi bir tabak değil. ASELSAN özel koleksiyonu Şahin Gözü Tabak diye takdim edebileceğimiz bir e, eserdir. Eser diyorum, kısaca bilgi vermek istiyorum bir taraftan takdim gerçekleşirken. ASELSAN tarafından üretilen soğutmalı ve soğutmasız termal görüntüleme teknolojisine dayalı ürünler, görüşün zayıf olduğu hava ve muharebe koşullarında kullanıcıya üstünlük sağlamaktadır. Elektrooptik sistemler kara, deniz ve hava platformlarında geniş uygulama sahası bulmaktadır. Şahin Gözü elektrooptik keşif ve gözetleme sisteminden stilize edilerek el dekoru şeklinde işlenmiş bu tabak, Türk cam sanatının ustaları tarafından kumlama ve yaldız renklendirme ile ASELSAN için özel olarak üretilmiştir ve Sayın Başkanımız şu anda takdim ediyorlar. Hitapları, konuşmaları için şükranlarımızı sunuyoruz ve Saha İstanbul Genel Sekreteri Sayın İlhami Keleş'le günün anısına Yönetim Kurulu üyemizi de sahnemize davet ediyoruz. Yine bu hediye takdiminde sahnemizde yer almak üzere. Buyurun efendim.
Bu güçlü, bu kıymetli birlikteliği sağlamadaki emekleri için, hitapları için ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün'e şükranlarımızı sunuyoruz. Efendim bir müddet daha siz sahnede isterseniz tutalım. Günün hatırası bir fotoğraf karesini, e, günün hatırasını fotoğraf karesinde canlı tutalım efendim. Saha İstanbul yöneticilerimizi ve ASELSAN yöneticilerimizi, protokolümüzü günün hatırasını bir fotoğraf karesinde saklı tutabilmek için sahnemize davet ediyoruz efendim. Buyurun.